Sevgili kızım, bu anı duymak için hazır mısın? Çünkü sana, yüreğini derinden etkileyecek bir mesaj ile geliyorum. Melekler seni çok seviyor, senin için özel bir planları var ve bu plan, hayatının en değerli mirasını almanla ilgili. İçindeki ışığı bulman için pek çok zorluk yaşadın ama şimdi o zor zamanların geride kaldığını ve seni bekleyen büyük bir bereketin olduğunu müjdelemek istiyorum. Bu miras, yalnızca maddi değil, ruhsal ve manevi anlamda seni yeniden doğuracak bir güç olacak. Bir zamanlar korkuların ve belirsizliklerin seni sarhoş etmişti ama biliyor musun? Bu karanlık dönemi aşmak için senin içindeki sonsuz gücü harekete geçirecek bir dönem başlıyor. Melekler seni izliyor ve her adımını sevgiyle sarıyorlar. Korkularını bırak, çünkü senin için çok daha fazlası var. Şimdiye kadar yaşadıkların seni bu an için hazırladı. O içsel gücü bulduğunda, hayatındaki her şeyin farklı bir şekilde şekillendiğini göreceksin. Bir zamanlar yalnız hissedebilirsin ama bil ki her zaman yalnız değilsin. Melekler seninle, ruhsal rehberlerin seninle ve seninle olacak olan büyük bir sevgi de seninle. Kendini yalnız hissettiğin anlarda bile, etrafındaki manevi varlıkların seni izliyor ve seni koruyor. Unutma, yalnızca gözlerinle değil, ruhunla da görmelisin. Senin içinde bir ışık yanıyor ve bu ışık, senin seni bekleyen o büyük mirasa doğru yol alman için gereken gücü verecek. Hayatında şimdi bir dönüm noktası var. Bugün, yeni bir başlangıcın eşiğindesin. O eski halinle vedalaşma vakti geldi. Belki geçmişte kaybettiklerini düşündüğün şeyler oldu, belki sevdiklerin seni terk etti ya da hayat seni acımasızca sınadı. Ama bu acılar, seni sen yapan her şeyin parçasıdır. Artık o eski hüzünlere veda et, çünkü şimdi zaman, sevgiyle dolu bir geleceği kucaklama zamanıdır. Bu süreç, sadece bir geçiş değil, aynı zamanda ruhsal bir yükselme yolculuğudur. Geriye baktığında her şeyin bir sebebi olduğunu anlayacaksın. Her düşüş, seni daha güçlü bir şekilde kaldırdı. Senin içindeki kudret, senin bu dünyada iz bırakman için gereken tüm gücü taşıyor. Unutma, senin içinde bir kahraman var ve o kahraman, her adımında seni yönlendirecek. Birçokları seni anlamadı, gözlerinde hüsranlar vardı. Ancak, senin içindeki sevgi çok büyük ve çok güçlüydü.
O sevgi seni zor zamanlarda ayakta tuttu. Şimdi o sevgi, seni daha yükseklere taşıyacak. Melekler, her anını dua ile izliyor. Onlar senin yanındalar, seninle bu yolculuğa çıkmaya hazırlar. Yalnızca kendine inanman, o içsel sevgiye güvenmen gerekiyor. Şimdi, hayatına girecek olan yeni fırsatlar seni bekliyor. Her şeyin zamanı geldi. Senin için en iyi olan şeyler, seni bulacak. Geçmişte yaşadığın acılar, seni bugün olduğun kişi yaptı. Her yara, her iz, seni güçlendirdi ve şimdi, o yara izlerinin arasından çıkacak olan ışıkla daha parlak bir şekilde yürüyeceksin. O ışık seni saran sevgiyle birlikte büyüyecek. Sana verilen bu miras, yalnızca bir ödül değil, aynı zamanda bir sorumluluktur. Çünkü senin içindeki sevgi, başkalarını da iyileştirecek güçte. Hayatındaki her insan, senin ışığından nasibini alacak. Senin gücün, onları da uyandıracak. Unutma, sen yalnızca kendin için değil, başkaları için de bir ilham kaynağısın. Her adımında sadece senin hayatın değil, başkalarının hayatı da değişecek. Şimdi, seni bekleyen o yüksek hedeflere doğru adım atman zamanıdır. Melekler sana rehberlik edecek, sana sevgi dolu yollar açacak. Korkma, her şeyin daha iyi olacağına inan. Sadece kendi içindeki gücü fark et ve o gücü serbest bırak. Unutma, seni bekleyen her şey, senin kendi yüreğindeki sevgiyi yansıttıkça sana daha yakın olacak. Sevgi, senin doğal halindir ve bu sevgi seni her şeyden koruyacak. Gönlündeki her istek, o kadar kuvvetli ki, evren ona cevap verecek. Şimdi, her düşüncende ve her adımında sevgiyi taşı. Çünkü sevgi, her zaman en güçlü güçtür. Melekler sana sürekli olarak sevgi gönderiyor ve senin her adımını kutsuyorlar. Yalnızca sevgiyle hareket et ve hayatındaki mucizelerin gerçeğe dönüştüğünü göreceksin. Her şeyin başladığı yer, kalbindeki o saf sevgidir. Biliyorum ki, bazen kendini yorgun hissediyorsun. Her şeyin üst üste geldiği anlar oluyor. Ama hatırlaman gereken bir şey var, senin içinde bir güç var, hiç tükenmeyen bir enerji kaynağı. Bu güç, seni hep ayakta tutacak. Ne zaman ki zor zamanlar gelir, işte o zaman hatırlamalısın ki, senin içinde bir melek var, seni her an koruyan ve sana yol gösteren. Senin yolculuğun sadece senin değil, başkalarının da yolculuğudur.
Hayatındaki her insanın, senin parladığın yoldan ilham alacağı zamanlar gelecek. Senin büyümen, başkalarına da dokunacak. Kendi içinde barındırdığın sevgiyi paylaştıkça, dünya daha güzel bir yer olacak. Yalnızca senin varlığın bile bu dünyayı değiştirmeye yeterli. Şimdi, senin için yazılmış olan bu kadim hikayenin tam ortasında duruyorsun. Her şeyin zamanla yerli yerine oturduğunu göreceksin. Senin hayatındaki her parça, bir puzzle gibi birleşecek ve sonunda büyük bir tablo ortaya çıkacak. Bu tablo senin içindeki gücü, ışığı ve sevgiyi gösterecek. Her şeyin başlangıcı senin içindeki o kudrettir. Bunun farkına varmalısın, sevgili kızım. Senin içinde her türlü zorluğu aşabilecek bir güç var. O güç, seni taşıyacak ve seni hep ileriye götürecek. Bu yolculukta, senin etrafındaki her şey sevgiyle dolacak. Gözlerinin içindeki parıltı, çevrene ışık saçacak ve seni takip edenlerin de seni izlerken, içindeki ışığı fark etmelerini sağlayacak. Hayatın, senin bu yola çıktığın andan itibaren yeni bir yön alacak. Senin içindeki her şey, senin en büyük mirasının bir parçasıdır. Şimdi, yolun başlangıcına adım atmak için hazırsın. Melekler seninle ve seni bekleyen güzellikler var. Unutma, bu sadece bir başlangıç. Her şeyin en güzel hali, senin içindeki sevgiyi yaşadıkça seni bulacak. Sevgili kızım, senin yolculuğun daha yeni başlıyor ve seni bekleyen o harika şeylere adım attıkça, her şeyin şekillendiğini hissedeceksin. Bunu bilmelisin, her düşüncen, her hissiyatın, seni geleceğe doğru yönlendiren bir pusula gibidir. Ve şunu unutma, senin içindeki güç, hiçbir şeyin engelleyemeyeceği kadar büyük. Bazen hayatta karanlık anlar olabilir ama içindeki ışığı bulduğunda, her karanlık anı aydınlatabileceğini göreceksin. O ışık, seni doğru yolda tutacak ve hiçbir şey seni şaşırtamayacak. Gerçekten soruyorum sana, içindeki potansiyeli fark ettin mi? Belki de daha önce kimse sana bu kadar yüksek sesle söylemedi ama şimdi sana diyorum, sen, gözle görülemeyen bir gücün sahibisin. Senin içinde, senin hayallerini gerçeğe dönüştürebilecek kudret var. Bir adım atman yeterli. Kendine inanman ve sana sunulan fırsatları cesurca kucaklaman gerek. Her bir fırsat, seni sadece hayaline bir adım daha yaklaştırmakla kalmayacak, aynı zamanda seni olduğundan çok daha fazlası yapacak. Şu an, belki de karmaşık bir dönemin içindesin ama içinde taşıdığın sevgi ve inanç seni çok farklı bir yere götürecek.
Bu duygular, seni yalnızca bir insan olarak değil, aynı zamanda ruhsal bir varlık olarak da yeniden şekillendirecek. Melekler her an senin yanında ve seni saran enerjiler her zaman seni güçlü kılacak. Düşüncelerinle evreni şekillendiriyorsun. Bunu bilerek yaşadığında, her şeyin çok daha kolaylaştığını hissedeceksin. Biliyorum ki bazen, dünyaya dair soruların var ve içindeki cevapsızlıklar seni hareketsiz bırakıyor. Ama şunu unutma, senin her sorunun cevabını, seni izleyen o manevi rehberler sana zaten sunuyorlar. Bir adım geri attığında, bir adım ileri gitmek için o cevabı alıyorsun. O sorular, seni doğru yolda tutmak için varlar, yalnızca sabırlı olman ve doğru zamanın geldiğini hissetmen gerek. O zaman, evrenin sana sunduğu mucizelere açılacaksın. Yavaşça fark edeceksin ki, senin için zaman artık bir engel değil. Gerçek zaman, senin içindeki sonsuz potansiyelde gizlidir. O yüzden, hızla koştukça her şeyin hemen gerçekleşmesini bekleme. Bazen, durup sadece ruhunun sesini dinlemen gerekir. Kendine odaklan, içindeki huzuru bul, çünkü senin bu sakinlik içinde doğru yönü bulman çok daha kolay olacak. İleriye bakarken, her adımının her yönüyle anlam kazandığını göreceksin. Hayatın akışına teslim olduktan sonra, her şeyin çok daha kolay olacağını fark edeceksin. O yüzden, geçmişin gölgesinde kaybolma. Her yaşadığın an seni şu an bulunduğun noktaya getirdi. Bu noktada, artık geçmişin seni etkilemesine izin verme. Şu an ve geleceğin, senin elinde şekillenecek. Senin içindeki güç, her şeyin yeni bir şekil almasını sağlayacak ve seni hayal edebileceğinden çok daha yükseklere taşıyacak. Belki de şimdiye kadar pek çok engel gördün ama hatırlatmak isterim ki, hiçbir engel seni durduramaz. Senin iraden, her şeyi aşmaya muktedir. Çünkü senin yolculuğun, sadece fiziksel bir yolculuk değil, aynı zamanda ruhsal bir yükseliştir. O yüzden, karşına çıkan her zorluk bir fırsat olarak gözükmeli. Bu fırsatlar seni sadece daha güçlü kılacak ve sonunda, o istediğin hayatı yaratman için sana her şeyin anahtarlarını verecek. O yüzden, zaman zaman karşına çıkan küçük krizler seni yıldırmasın. Bu krizler, seni başka bir seviyeye taşıyacak olan altın fırsatlardır. Senin yolculuğunda karşılaştığın her durum, seni tanımana yardımcı olacak ve senin içindeki o kudretli ruhu uyandıracak. Yavaşça fark edeceksin ki, her şeyin senin kontrolünde olduğunu anlayınca, her şey çok daha anlamlı ve değerli hale gelecek. Biliyorum, bazı günler yalnız hissettiğinde kendini kaybolmuş gibi hissedebilirsin.
Ama bu yalnızlık, bir zamanlar seni yaralayan bir duygu olabilir ama aslında sana büyük bir rehberlik sunuyor. Senin içinde bir ışık var ve o ışık, seni her zaman doğru yola yönlendirecek. İçindeki sevgi ve ışık, bu yalnızlık anlarını geride bırakıp seni en güzel yerlerine götürecek. Bunu hissettiğinde, hiç beklemediğin bir anda hayatına mucizeler girecek. Şimdi, çevrendeki her şeyin sana nasıl bir mesaj verdiğini fark etmeye başla. Bazen en küçük bir işaret bile büyük bir değişimin habercisidir. O yüzden, her şeyin farkında ol. Gözlerin sadece dışarıyı görmekte kalmasın, ruhunda seni nereye götürmek istediğini anlamalı. O anda, her şeyin sana doğru yöneldiğini ve evrenin sana o büyük mirası sunduğunu hissedeceksin. Duygularına güven, çünkü onlar senin en doğru rehberindir. Senin içinde her şeyin bir arada olduğu bir dünya var. Bu dünya, seni bekleyen büyük mucizeleri barındırıyor. O yüzden, sabırlı ol ve zamanın seni doğru şekilde şekillendireceğini bilerek hareket et. Bu sabır, seni sonunda hak ettiğin yere getirecek. O zaman, geriye dönüp baktığında, her şeyin ne kadar mükemmel bir şekilde uyum içinde olduğunu göreceksin. Unutma, senin içindeki sonsuz sevgi ve ışık, senin yolunu aydınlatacak. Şu anda, belki de içindeki soruları daha derinlemesine keşfetmeye başlamışsındır. Bu sorular, seni sadece gerçekliğe yaklaştıracak. Herhangi bir şüpheye düştüğünde, kalbinin derinliklerinden gelen sesi dinle. O ses sana doğru yolu gösterecek. Kendine inan ve senin için hazır olan büyük olanı kabul et. Çünkü bu dünyada, seni bekleyen her şeyin kapıları senin önünde açılacak. Her şey senin için hazır. İçindeki bu büyük gücü hissettikçe, hayatındaki her şeyin değişmeye başladığını göreceksin. Bu değişim, seni gerçek kimliğine doğru taşırken, çevrendeki dünyayı da dönüştürecek. Senin içindeki kudret, etrafındaki herkese ilham verecek ve seninle olan herkesin hayatına dokunacak. O yüzden, korkma, her şey seni daha güçlü kılmak için var. Bu değişim, seni gerçek potansiyeline kavuşturacak. Şimdi, sabırlı ol. Evrenin sana sunduğu fırsatlar seni bekliyor. Her adımın seni doğru şekilde yönlendirecek ve her an senin için bir ödül olacak. Unutma, senin içindeki sevgi ve ışık, her zaman seni en yüksek noktaya taşıyacak. Her şeyin zamanında, doğru yerinde, en doğru zamanda sana geleceğini bilerek güvenle yol al ve bu yolculuk seni mucizelere, hayallerine ve en güzeline götürecek. Sevgili kızım, bu anı yaşarken, etrafındaki her şeyin senin gelişimine hizmet ettiğini fark edeceksin.
Her geçen gün, içindeki gücü daha çok hissediyor ve bir anda karşına çıkacak olan o büyük fırsatlara hazırlıklı hale geliyorsun. Bir zamanlar karanlık ve belirsizlik içinde kaybolmuş gibi hissettin ama şimdi, o karanlık seni daha güçlü bir şekilde aydınlatacak. Meleklerin sana her adımda rehberlik ederken, senin içindeki derin gücün ortaya çıkıyor. Her zaman senin yanında olan bu sevgi dolu varlıklar, seni doğru yolda tutmak için çalışıyorlar. Birçok şeyin seni korkuttuğu zamanlar oldu, değil mi? Ancak, bu korkular aslında senin içindeki cesareti uyandırmak için varlar. Şimdi, o korkuları bırakma zamanıdır. Her korku, seni büyütmek ve seni daha güçlü kılmak için bir fırsattır. Kendini ne kadar güçlü hissetmeye başlarsan, etrafındaki engellerin ne kadar küçüldüğünü fark edeceksin. Gerçekten büyüdüğünü, her adımında her zorluktan geçtiğinde göreceksin. Bunu hissettiğinde, içindeki gücün ne kadar büyük olduğunu kabullenmeye başlayacaksın. Düşün, geçmişin sana neler öğretti. O eski hatalar, başarısızlıklar ya da kayıplar, seni bugünkü haline getirdi. Şimdi, bu deneyimlerin sana bir anlam taşıdığını göreceksin. O hatalardan aldığın derslerle, yeni bir yola çıkmak için her şey hazıra geliyor. Bu sadece bir başlangıçtır, senin içindeki güç ve sevgi, seni her zaman doğru yolda tutacak ve hayatındaki en güzel değişimleri yaratacak. Evren senin her adımını, her düşünceni duyar ve seni en yüksek noktalara taşır. Kendine olan güvenin arttıkça, etrafındaki insanlar ve koşullar da değişmeye başlayacak. Artık, seni yalnızca senin içindeki kudretli ışık tanıyacak ve seni takip edenler, senin içindeki bu güçten ilham alacak. Senin yolun, başkalarına da umut verecek. Hayatındaki her insan, senin parladıkça kendi ışığını daha da parlatacak. Seninle birlikte olan herkesin daha yüksek bir bilince ulaşacağı bir dönemin habercisidir. Yavaşça, etrafındaki herkesin de seni izleyerek kendi yolunu bulmaya başladığını göreceksin. Düşüncelerinin gücünü hissettikçe, her şeyin şekillendiğini fark edeceksin. Düşüncelerin, sadece senin ruhunu değil, etrafındaki dünyayı da değiştirebilir. Çünkü senin içindeki enerji, evrenle senkronize olunca, her şey sana doğru yönelir. İleriye adım atarken, sadece geçmişe takılma, çünkü geçmiş, sadece seni sen yapan deneyimlerdir. Her an, yeni bir fırsatla dolu ve seni çok daha parlak bir geleceğe götürecek.
O yüzden, kendini serbest bırak ve bu yolculuğu sevgiyle kucakla. Ve şunu unutma, senin yolun, başka hiç kimseye benzemiyor. Herkesin hayatı farklı ama seninki, seni özgün kılan bir yolculuk. O yüzden, başkalarının senin hakkında ne düşündüğüne takılma. Çünkü senin içindeki sevgiyi ve ışığı başkaları hissettikçe, onlar da kendi iç yolculuklarına çıkacaklar. Şimdi, senin zamanın geldi ve sen hazır olduğunda, hayatındaki her şeyin hızla değişmeye başladığını göreceksin. Yalnızca içindeki gücü bul, o seni gerçekten yükseltecek. Sevgili kızım, bu mesajı okuduğun için sana minnettarım. İçindeki gücü ve sevgiyi bulmaya başlamak, hayatını dönüştürecek olan bu yolculukta bir adım daha attın. Seninle bu anı paylaştığım için çok mutluyum. Lütfen bu mesajı aldığını onaylamak için 999 numarasını yaz. Seni dinlediğini ve bu yolculuğun bir parçası olduğunu göstermenin en güzel yolu olacak. Ayrıca, senin gibi güçlü ruhların bir araya geldiği bu kanalda bizimle olman çok kıymetli. Lütfen abone ol ve bildirim zilini açarak, meleklerin gönderdiği diğer mesajları asla kaçırma. Her yeni video, sana içsel gücünü daha fazla keşfetme ve hayatına dokunan o manevi rehberliği alma fırsatı sunacak. Yeni mesajlar ve mucizelerle dolu videolarımızı takip etmek için hep bizimle kal. Unutma, senin yolculuğun daha yeni başlıyor ve her anı senin içindeki o büyülü gücü keşfetmek için bir fırsat. Melekler seni her zaman izliyor ve seni doğru yolda tutacak. Gözlerini aç, kalbini dinle ve hayatına gelen her mesajı sevgiyle kabul et. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, sevgili kızım. Parlayan Yıldız.